Gelin sizi HyperX Alloy Rise yetmiş beş mekanik oyun klavyesiyle tanıştırayım. Alloy Rise yetmiş beş kompakt bir klavye ve tam boyutlu klavyeye göre yüzde yetmiş beş tuşa sahip. Ürünün kutusundan klavye, U S B tip C kablo, tuş anahtarı ve tuş kapağı sökme aleti ile hızlı başlangıç kılavuzu çıkıyor. Bu klavye seksen milyona kadar tuş basımı için test edilmiş ve önceden yağlanmış HyperX doğrusal anahtarlarla önceden takılmış P B T tuş kapaklarına sahip. sekiz K yanıtlama hızı sunan klavye conta montajlı ve yazma deneyimi daha konforlu. Alloy Rise yetmiş beş R G B aydınlatmasını ışık koşullarına göre otomatik ayarlayabiliyor. Yanlarda da R G B aydınlatması mevcut. Klavyede ses seviyesini ayarlamak için döner bir düğme var. Bu klavyeyi yazılım üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Renk seçenekleri ve aydınlatma yönlerini ayarlama şansınız var. on profil oluşturup aydınlatma ve makro ayarlarını saklayabiliyorsunuz. Alloy Rise yetmiş beş kişiselleştirilebilir bir klavye. Tuş anahtarları, üst plakalar ve rozetleri çalışırken bile değiştirilebiliyor. Üst plaka mıknatıslı olduğundan vidalama yapmadan sökülüp takılabiliyor. Bu plakalardan satın alarak klavyenizin rengini dilediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Alloy Rise yetmiş beş kompakt klavye sevenler için ideal bir ürün.